Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve bugün Brawl Stars'ta bir gameplay yapalım diye düşündüm. Gameplay yapacağız. Ondan önce mega kutu var burada. O mega kutuyu da açacağım şimdi. Şöyle düşünüyorum. Bizim kulüp adı Yusuf Gamer. Herkes katılabilir. 36 kişi var şu anlık. Çıkıp girenler de var. Saçma sapan şeylik yapıyorlar işte. Gereken kupamız 3500. 3500 yaptım. İsterseniz katılabilirsiniz. Şurada bir tane mega kutumuz var. Hemen onu açalım o zaman. 6 yazdı. Bu 6 yazdı. İnşallah karakterdir. Hadi be, Sprout'u gönder artık, yeter. Gerçekten Sprout'u gönder artık, sıkıldım. Hadi. Hadi bana oradan bir Sprout çek. Hadi bana oradan bir Sprout çek hadi be, yapma ya. Hüsrana uğradım lan resmen. Yapacak bir şey yok. Kaç altın verdi bari? Ah iyi, tamam, iyi altın vermiş. O zaman şöyle Mortis'i maxlayalım. Şöyle Mortis'imizi. Nerede Mortis'imiz? Mortis'imiz biraz düşük kupalı. Zamanında kasmıştım. Mortis'imi 9 kupaya 9 seviye yaptım. Mortis 9 seviye oldu artık. İnternet mi zayıf? Bir dakika. Kafayı yedi herhalde. Kendi internetim kafayı mı yedi? Bir dakika. Oyun kafayı yedi herhalde. Karakter değiştiriyorum. Ne oluyor ya? Bir saniye, bir şeyler ayarlamam gerekiyor. Evet, açtım Brawl Stars'ı, şu anda devam ediyorum. İnşallah düzelir sorun. Bakacağım şimdi. Bakıyorum şimdi. Tamam, sorun düzelmiş. Güzel. O zaman benim elimde Sandy ile mi oynasam? Sandy ile oynayalım ya. Sandy çıkmıştı bana geçenki videoda. Sandy ile oynayalım o zaman. Başlatalım Sandy ile. Hadi bakalım. İnşallah internet bana sorun çıkarmaz. Hadi bakalım.
Geber sen de, senden bir kurtulalım. Sen benden ne istiyorsun şimdi? Allah'ım ya, nereden çıktı belli değil. Tamam, bir şey olmaz. 4 yüklü bir B var. Hem de Uğur böceği. Arı değil ha, Uğur böceği. Tamam şimdi. Zaten bir dakikalık şey sorunu oldu. Oyunda bir sorun çıktı. Bir dakikalık oyun sorunu yaşadık. Geberebilirim. Ölmeyeceğim ama. Ölmemeyi düşünüyorum. İnşallah ölmem yani. Çok dip dibe durmayalım istersek. Hay Allah ya. Saçmaladım iyice. İyice saçmaladım ya. Ne yapıyorum ben ya? İyice manyadım. Yukarıda iki takım var. Dikkat etmek lazım. Evet, şu anda devam ediyoruz. Ve hesaplaşmaya kaldık. Kafamı meteor düşebilir. Abi bu oyun bize niye oynuyor şu anda? La havle ve la kuvvete ya. Oyun şu anda bize oynuyor resmen ya. Böyle saçmalık mı olabilir? Hadi biz varız sanki. Bak ya. Koşuyor bak ya. Patlat bir tane daha, ah be ya. Ölme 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 ölme. Onu öldürürsen. Kar bizimdir. Hadi be. Ah be, olsun, tamam, sıkıntı yok. İkinciliğimizi aldık. Süper. Sen bir güzel oynayamadın mı? Sen de iyi oynayamadın mı? Başka karakter alayım o zaman. Görevi olan bir karakter alayım. Bakayım kaç görevim var. 40 düşman öldür diyor. Bu da çokmuş be. Hadi. Görev tamamlamak için sizin için oynuyorum. Bu karakterle daha iyi oynuyorum Sandy'den diye düşünüyorum. 600 kupaya kadar çıkardım zaten. Bir seviyede hem de. Söylemiştim geçen videomda.
Yürüyün ya. Sizle uğraşamam şimdi. Yürüyün. Hoş. Köpek köpek kovalıyorum. Gidin. Şş, Nita var, Nita var, Nita var. Nita var. Nita var abi, gel buraya. Yukarıda Nita var. Köpek hem de. Ayı değil bu, köpek. Seni bildiği gibi yaptım, gitti de öldü ya. Hadi bir şey demem. Geçenki maçı o taşıdı, bu maçı da ben taşıyabilirsem eğer efsane olacak. Şöyle kendimi koruyabildiğim kadar koruyayım. Şarjörü de buraya harcadık ya. Şuradan buradan adam çıkmazsa, oradan buradan şuradan adam çıkmazsa sevinirim. Aşağıda da mı adam var Allah ya. Şöyle inelim. Şimdi beynimi indirdim. Yükleri alayım mı? Şöyle devam edelim. Gerek kalmadı ama ben yine de atayım bak. Güzel, o kill'i daha çaldım. Efsane devam ediyoruz. Şu da bir ölsün. Harikayım. Oo, şurada bir sürü yük varmış lan, bir girip alayım ya. Meteor düşseydi kafama yani. Oyun bitmiş. Ah kazandık, tamam olsun. Kill görevi vardı ama olsun. Kazandık mı? Kazandık. Hem de 4 kill'le, güzel. Az değil. Tek başıma 4 kill almışsam idare eder. Uzun zamandır köydeydim, ondan video atamadım. Bir tane video çekmiştim köyde. O videoyu atamadım çünkü köydeydim, orada internet yok. Ondan dolayı atamadım. Şu arkadaşa bir karakter önereyim ya. Dur 2 dakika. Sen bir emz al ya.
I'm only here for the trophies.
Devam edelim. Emz bu haritada işler mi? Karşıma çok çıkıyor. Bence işler yani. Bence işler. İşler diye düşünüyorum. Güzel. Beni bir salsan mı? Salmadı ya. Sağ sol da yapmadım salak gibi. Kaç kaç kaç. Boş ver yük alma, boş ver. Gerek yok ki. Yalnız yukarıda dikkat etmek lazım. Oralar tehlikeli biraz da. Ya çok yürekli geziyorsun ya. Çok cesaretli geziyor.
Birazcık defansif ofansif karışık oynayacağım ama defansif daha çok abanacağım. Bir yük aldık mı? Bir yük almışız, tamam. Zor. Kolay değil. Bilmiyorum oyunların noktası nasıl oynuyor bilmiyorum ya, bu kadar iyi. Çözemiyorum o adamı zaten. Şunları bir darlayalım, gebertelim ya. Şunları bir darlayalım mı? Şunları bir darlasak iyi olacak sanırım. Şunların kupası, evet. Çok güzel. Evet, bu çok iyi oldu. Hadi bir de arkadaşını öldürelim. Buradan da arkadaşı ölürse efsane Sinalo yükleri. Harika gidiyoruz. Harika. Şunları da darlayalım. Hadi lan. Süper. Ultimi de doldurdum. Aksesuar yok. Yıldız gücü yok. 6 seviye karakter. Ne beklersin 6 seviye karakterden? O da öldü. Shelly zaten maçı saldı. Adam ya, maçı saldı işte. Kazanamayacağını anladı. <laughs> Zaten buradan sonra maçı nasıl kazansın değil mi arkadaşlar? Of, 10 dakikalık şimdiden video oldu. 3 tane maç yaptım. Evet arkadaşlar. 2 dakika şu arkadaştan bir ayrılalım. Yeter bu kadar. Birazcık bekleyin. Evet arkadaşlar, şu anda Neymar Junior adlı hesabıma geçtim. Oradaki ödülleri almayı düşünüyorum. Burada daha başlamadım. Öteki tarafta ilerledim bayağı. Şuradaki hemen ödülleri açalım. Bak şurada ücretsiz. Ah be. Kötü vermiş ya. Yapma be. Şuraya ben kulüp postası yazmıştım bir tane. Öteki hesabıma geçiyorum. Şimdi Sarsılmaz adlı hesabıma geçtim arkadaşlar. Şimdi Sarsılmaz adlı hesabımdayım. Sarsılmaz adlı hesabımda da birazcık ödüllerimizi toplayalım. Belki ücretsiz kutu falan vermiştir. Ah be, Jesse'ye güç puanı vermiş. Yapma ya. Ücretsiz kutu ver işte. Ne zorluyorsun şansını. Evet arkadaşlar. Devam ediyorum şu anda. Level 1 Yusuf hesabımdaki ödüllerimi almaya geldim. Buradan da bana Poco'ya güç puanı verdi. Niye onları veriyorsa saçma sapan şeyler. Bu hesabıma da bir ara kutu açılımı yapmıştım. Max, Jin ve Pam çıkmıştı galiba. Öyle hatırlıyorum.
Brawl Pass toplamıştım. Bu hesabımda Brawl Pass'i fazla oynamıyorum. Kardeşim oynuyor daha çok. Yani ben Brawl Pass'i fazla ilerletmedim burada. Çok zor gerçekten. 4 hesabı birden Brawl Pass'ini ilerletmek gerçekten aşırı zor. Bir sonraki sezonda buradan ana hesabıma, yani Yusuf Kireç hesabıma Brawl Pass alacağım. Elmasım sizin için hiç açmayacağım. Dayanmaya çalışacağım. Hiç açmayacağım. Yani şuraya gelene kadar göstersin. Heh. Kaça gelene kadar? 51'e gelene kadar biriktireceğim. 51'e gelene kadar hiçbir şey açmayacağım. 51'e kadar. 51'den sonra da devam ederim belki açmamaya, eğer dayanabilirsem. Ama dayanabilirsem. Brawl Pass'i alacağım ama. Açmayacağım ama alacağım. Böyle baştan, ta en başından devam, ta en başından bırakacağım yani. Ta şu ödüllerden başlayacağım yani. Ödüllerden bırakacağım. O derece yani. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.